Bu kız benim adımı nereden biliyor? Neden gelip gidiyor? Yine gelir mi acaba? Eğer gelirse bu sefer mutlaka onun kim olduğunu öğrenmeliyim.
Ee, yani böyle konuşmadan oturacak mıyız? Cüneyt çocuk gibi davranıyorsun.
Filiz'den nefret ettiğini biliyorum. Kızdan ayrılayım diye geldin, beni tehdit ettin. Şimdi de gitmişsin, arkadaşlık kurmaya çalışıyorsun. Amacın ne senin?
Vallahi Filiz'den ne kadar kurtulmak istediğimi söylesem az. Saf falan da değil. Ama sen bunu bir türlü anlamıyorsun. İdrak edemiyorsun yani.
Ya bırak şu yalanı dolanı Nesrin. Herkesi kendin gibi sanma.
Ben mi yalan söylüyorum ya? Ya sana duydum diyorum. Sultan'la konuşuyorlardı. Sultan onu sakın ailemizi üzecek bir şey yapma diyordu. Filiz de tamam merak etme ben zaten ailemin onaylamadığı biriyle evlenmem diyordu. Zaten ben o noktada Filiz'in ne mal olduğunu anladım. Neyse ben gideyim artık. Sana afiyet olsun. Seni o kızdan koparacağım Cüneyt. Göreceksin.
Nerede kaldın?
Tuvalete de mi gitmeyelim Hazım?
Yavaş ya Hazım, yavaş. Boğulacaksın.
Ama çok lezzetli. Epeydir balık yemiyordum Gülşah. Sen niye yemiyorsun? Alsana bir tane.
Seni kraliçeler gibi yaşatacağım dediğin bu muydu Hazım? Varoş mahallenin salaş balıkçısı yani. Hani Boğaz'da yiyorduk yemeği?
Ama sultanım.
Sus, bana sultanım deme. Zaten geldiğimden beri herkesin gözü üstümde.
Kim lan onlar?
Sakin ol Hazım, sakin. Hadi hesap iste, gidelim.
Daha balıklarımız var gülüm. Bitmedi ki ama.
Hadi Hazım, hadi.
Koçum. Hesabı getir bizim.
Tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Senin de kalbin vardı bir zamanlar, kararttı onu ihtiras ve yalanlar. Hayallerinle soldu bu hayat.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Senin de kalbin vardı bir zamanlar, kararttı onu ihtiras ve yalanlar. Hayallerinle soldu bu